Ekrem İmamoğlu bu kez telefon attığımızda Ekrem Bey yayınımıza hoş geldiniz. İyi yayınlar diliyorum Serhat Bey. Kolay Teşekkür geldin. ediyoruz. Evet Aziz Yıldırım Fenerbahçe Kulübünün başkanı tutuklandı. E, bu sabah da e, Şike operasyonunda Sadi Şener, Trabzonspor'un başkanı gözaltına alındı. E, Türkiye Futbol Federasyonu eski başkanı Mahmut Özgen Erdi gözaltına alındı. Ekrem Bey şunu sormak istiyorum. Şike olayı teşvik birimi olayı sıkça e, kulüp başkanları tarafından medyada dile getirilen bir olguydu. Ama kanıtlanamıyordu. Hatır şikesi var deniyordu. E, devlet gerekli merciler bu olayın üzerine gitsin diyorlardı. İşte şimdi gidildi. Nasıl yorumluyorsunuz bu tabloyu? E, bunu olumlu yorumlamanın dışında yapacak çok fazla bir şey yok. Çok olumlu yorumluyorum. Artı söylediğiniz bir şeyin karşılığı olarak yani kanıtlanmıyordu, ispatlanmıyordu diyordunuz. E, bence e, öyle söylemeyelim. Bugüne kadar kanıtlanmak istenmiyordu ya da evet. ispatlanmak istenmiyordu diyelim. Dolayısıyla kararlı gidişlerini ve bu süreci yürüten herkesi kutluyorum. İnşallah sonuçlar e, en kısa zamanda varılır sonuç çünkü çok önemli süreç uzadığı takdirde farklı e, yorumlara başlanır ve gerçekten e, fayda yerine sıkıntı vermeye başlar. Onun için sürecin çok hızlı işlemesi lazım. Karar mercilerinin e, hiçbir duygusallığa kapılmadan kararlarını vermesi lazım. Aksi takdirde görüyorsunuz ki UEFA'da FIFA'da ee, kesin karar vereceksiniz ve kesinlikle bu işin içinde olanları cezalandıracaksınız şeklinde e, ihtar gönderdi Yani bu önemli